First Lady Sağlıklı Yaşamı sunar.
Herkese merhaba. Bir sağlıklı yaşam programına daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle pilates egzersizleri yapacağız. Ayakta göstereceğimiz birkaç tane kol hareketimiz olacak. Bugün bizim lastiklerimiz var. Evinde ekipman olmayanlar biz çorap kullanıyoruz. Çorap alabilirsiniz. Olanlar da lastiklerini alacaklar. Önce 5 dakikalık bir ısınmayla başlayacağız. Artık ısınmayı 2 haftadır aynı yapıyoruz. Az çok biliyorsunuz. Başlamadan önce belinde, dizinde ve boynunda sıkıntı olan, rahatsız olan hareketleri dikkatli yapmaya çalışsın. Başlıyoruz yavaştan. Evet, yine yerimde adım sayarak başlıyorum. Derin nefesler alıyorum. Çok hafif tempoyu artıracağım. Hazırım. 5, 4, 3, 2, 1 ve hafif tempoyu artırdım. 30 saniye kadar bu şekilde devam ediyorum. Kollarım da benimle birlikte hareket ediyor. Vücut dik, karşıya dönük. Aşağı doğru eğilmiyorum, kamburumu çıkarmıyorum. Devam. Son 15 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve tempoyu düşürdüm. Bunu iki kez yapacağız. 30 saniye kadar normal yavaş tempoda devam ediyorum. Burada nefesimi düzenliyorum çünkü birazcık da olsa nabzım yükseldi. Burnumdan derin nefesler alıp ağızdan uzun bir şekilde veriyoruz. Son 15'teyim. Son 10'dayım. 5, 4, 3, 2, 1 ve tekrar tempoyu artırdık. Arada güçlü nefesler veriyoruz. Devam, karşıya dönük. Son 15, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşladım. 15 saniye kadar bu şekilde devam edeceğim. Daha sonra dizlerimi çekeceğim.
Nefesimi düzenliyorum. Derin nefes alıp veriyoruz. İsteyenler omuzları geriye doğru çevirebilir. Öne doğru. Tekrar geriye. Bir sağ ve bir sol. Bir sağ bir sol öne. Tekrar geriye doğru aldım. Evet, durdum. Geçenlerde yapmıştık. Bir sağ dizimi göğsüme doğru çekip bir solu çekip bırakıyorum. Topuklarım burada gergin. Vücut dik. Nefes veriyorum. Ben eğilmiyorum. Bacağımı yakalayıp göğüse doğru çekip bırakıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Son kez yaptım, bıraktım. Şimdi tekrar arkadan alacağız. Nefes aldık, çapraz.
Aynı el çapraz.
Evet, bileği yakaladık. Burada dizimin üstünde gerginlik hissediyorum. Arkaya doğru çek. Devam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Son kez sağ sol. Güzel bıraktım. Şimdi bacaklarımı omuz hizasından biraz fazla açtım. Evet, dizleri bükmüyoruz. Nefes aldık. Karnı içeriye doğru çektik. Burada yavaş yavaş esniyorum. Hiç kalkmadan yavaşça sağ ayağıma doğru döndüm. Esnemeye devam. Dizleri bükmüyorum. Bacağımın arkasında hissediyorum. Tam tersi yavaşça sol. Tekrar yavaşça ortadasın. Evet, avuç içlerini yere koyduk. Sol sabit, sağ yukarıya doğru çevrildi. Güzel, yavaşça. Sağ ortada, sol yukarı. Güzel. Geldik, avuçları yere bastırdık, kaldık biraz. Parmak ucuma çıkacağım. Hazırım. 3, 2, 1. Son 2. Haydi son. Evet, yavaşça yükseldim. Güzel. Aldım sağ kolumu çektim. Başım ters tarafta, hafif kendime doğru kısa kısa çekebilirim.
Şimdi tam tersi sol. Evet, sağ kolum yukarıda, dirseğimden arkaya doğru bastırıyorum. Güzel. Sol kolum arkaya doğru bastırdım. Evet, geldim, bileklerimi çevirdim burada. Evet, sağa doğru esnedim, kaldım biraz. Tam tersi sol. Güzel. Bıraktım. Lastiklerimi elime aldım. Evet, kol hareketi göstereceğiz. Şimdi sıkılık, yani şöyle darda tutabilirsiniz, gevşek de tutabilirsiniz. İlk başlayacağınız için gevşek tutmanızı öneriyoruz. Sadece önde. Nefes alıyorum. Kolum omuz hizasında olacak. Aşağıda ya da çok yukarıda değil. Tam gözümün hizasında. Nefes alıyorum burada. Olabildiğince yana doğru gelip çekip bırakıyorum. Ama lastiğimi tamamen serbest bırakmıyorum. Sadece çok hafif bırakıyorum. Hazırım. 3, 2, 1. Nefes aldın, iyice bırakmadın. Güzel. Nefes. Dirsekleri bükmüyoruz. Nefes aldık. Çektik. 9. Güzel. 8. 7. 6. 5. 4. 3. Güzel. 2. Bir de sabit kalacağız. Etkiyi artırdık orada. Normal nefes verip alıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Bir de yavaşça saldım. Güzel. Burada omuzları geriye doğru. Öne doğru. Bir set daha aynısını yapıyoruz. Kol aktif. Ama omuz ve sırt da çalışıyor. Unutmayalım. Hazırız. 3, 2, 1 ve güzel. Nefes. Nefes. Göğüs dik karşıya doğru. 8, 7. Hareketi yaparken zaten boyun arkası ve omuz arkasında hissediyorum. 5, 4'teyim. 3, 2, bir de tekrar 10 saniye kaldık burada. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Bir de tekrar yavaşça bıraktınız. Omuzları geriye doğru, öne doğru. Kollarımı sağa sol salladım.
Evet. Bizim çok sevdiğimiz bir hareketimiz daha var. Sırtı da tamamen aktifleştiren. Kollarınız yukarıda V şeklinde olacak. Burada nefes aldınız. Geriye doğru çektiğinizde omuzla yine aynı hizada olmalı. İyice aşağıya doğru indirmiyorum. Dirsekleri kesinlikle bükmüyorum. Hazırım. V şeklindeyim. Tamamen salmıyorum. Hazır. 3, 2, 1 ve nefes verdin. Güzel. Nefes. Nefes aldım. 8, 7, 6. Hareketi yaparken hissederek yapıyorum. Boş bir kol çekmiyorum. 4'teyim. Son 3'tesin. Son 2. Yine bir de orada sabit 10 saniye kaldık. Etkisini artırdık. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Bırakırken yavaş ve dikkatlice bıraktım. Tekrar kolları salladım burada. Evet, 15 ya da 30 saniye kadar dinlenebilirsiniz. Omuzları geriye ve öne doğru çevirelim. Güzel. Biz son setteyiz artık. Hazırız. 3'teyiz. 2, 1 ve arkada. Güzel. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Yine bir de orada sabit kaldık. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Bir de bıraktım. Omuzları geriye doğru çevirdim. Son bir tane hareket yapıyoruz. Biraz dış kolu çalıştıran. Sadece kısa kısa önde, omuz hizasındasın. Yine aşağıda ya da yukarıda değilsin. Olabildiğince lastiğini kısa tuttun ve kısa kısa çekiyorsun. Çektim. Devam. Son 15. Son 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Çektin, kaldın, sabitsin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşça bıraktın. Evet, omuzları geriye doğru çevirdin. Öne doğru çevirdin. Bilekleri aldın, çevirdin. Evet, minder hareketlerimizde olacağız şimdi. Ayşegül Hocam bize minder hareketlerini gösterecek.
Evet, şimdi minder hareketlerimizdeyiz. Lastiklerle devam edeceğiz minderde de. Lastiklerimiz yanımızda olsun.
Evet, şimdi yerde pilates hareketlerimizi yapacağız. Hareketleri yaparken yine lastik kullanacağız. Aycan hocamın söylediği gibi eğer elinizde lastik yoksa çorap lastiği de, yani çorap da kullanabilirsiniz. Biz bazen evde yaptığımızda kendimiz de onları kullanabiliyoruz. Gayet etkili oluyor hareketler. Şu anda mekikle başlayacağız. Minderlerimize yatıyoruz. Hop. Ayak tabanlarımız yerde. Lastikleri aldık ele. Hop, omuz hizasında açtık kollarımızın arasını. Lastikleri de tuttuk orada. Mekiğe kalkarken nefes verdik. İleriye doğru giderken lastiğimi hafif gerdirdim. Ve yattığımda normal konuma geldi lastik. Kalkarken nefes. Haydi hep beraber. 3, 2, 1 ve 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kalktık ve kaldık orada. Bekliyoruz sadece. 5, 4, 3, 2, 1 ve yattık mindere. Karnıma parmak uçlarımla küçük küçük dokunuşlar yaptım. Kasları rahatlatıyorum. Evet. Şimdi sağ ayağımı ileriye doğru uzatıyorum. Parmak ucu gergin. Kollarım az önceki konumda. Sağ dizimi kendime doğru çekerken mekiğe kalktım ve nefes. Lastiğimi gerdirmeyi unutmuyorum. Haydi hep beraber. 3, 2, 1 ve evet, bravo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve hop kaldık orada. 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça bıraktık. Karnımı dinlendirdim tekrar. Mekik hareketlerini lastikle çekerken burada dirseklerin konumuna dikkat ediyoruz. Dirseklerimi hiçbir şekilde bükmüyorum. Kollarım her daim düz. Boynumdan değil omuzlarımdan ve kollarımdan destek alarak kalkmaya çalışıyorum. Yoksa boyun ağrısı çekersiniz, fıtık ve düzleşmesi olanları tetikleyebilir. Dikkatli olun. Şimdi tam tersindeyiz. Sol ayağı uzattım ileriye doğru. Kollarım aynı pozisyonda. Kalkarken nefes verdik, dizi çektik ve hazırız. 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Haydi çektim kaldım. 5, 4, 3, 2, 1. Dinlendik. Karnıma küçük küçük dokunuşlar yaptım tekrar. Evet, bravo. Şimdi bir alt karın hareketi yapacağız. Lastikleri hop, ayak tabanlarımıza doğru alıyoruz. Eşit bir şekilde. Evde çorap varsa ayağınızda çıkartmanızı tavsiye ederim. Yoksa ayağınızdan kayar lastik. Lastiğin değdiği yerde de yanma izi kalabiliyor. Ya da ayakkabıyla yapabilirsiniz. Evet. Ayaklarımı yukarıya doğru kaldırıyorum. Hafif vücudumu da kaldırdım. Başım yukarıda. Ayakları dümdüz aşağıya doğru indiriyorum. İnerken nefes verdim. Dirseklerim bükülü ve yukarıya. 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aşağıya indirdim ve kaldım orada. 5, 4, 3, 2, 1. Dinlendik. Evet, bravo. Evet, şimdi kalça hareketindeyiz. Lastikleri dizlere bağlıyoruz. Çok sıkı olmasın lastikler. <laughs> Benim lastiğim koptu. <laughs> Yan tarafa doğru döndük. Evet. Dirseğimin üzerindeyim yanda. Dizleri, ayaklarımı çektim kendime doğru. Ayaklar yukarıda birbiriyle temas halinde. Üstteki dizi açıyorum ve nefes. Evet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi ayağımı yerle temas ettirdim. Üstteki ayağı kaldırdım. Devam. Evet.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hop, çektik, kaldık orada. Bekledik sadece son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve dinlendik. Evet, kalçayı dinlendiriyoruz. Diğer tarafa dönüş yaptık. Evet. Aynı şekilde ayaklarımı çektim kendime doğru. Ayaklar birbirine birleşik. Yukarıda, üstteki dizi kaldırdık, nefes. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayağımı yerle temas ettirdim. Üstteki bacağı iyice gerdirdik ve nefese devam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yukarıda kaldım. Bekledim sadece. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 bıraktık. Dinlendirdik kalçayı. Evet. Burada tekrar sırt üstü yatıyoruz. Lastiklerim dizlerde. Kalça kaldırma hareketini yapacağız. Evet. Bu hareketi özellikle bel fıtığı olanlar evde düzenli bir şekilde yaparsalar eğer fıtıkta <laughs> ameliyat olayına girmemiş oluruz. Yaklaştırdım ayaklarımı kendime doğru. Yanlara doğru biraz açtık. Elleri yana aldım. Kalçayı burada yavaşça kaldırıyorum. Kalça, bel ve sırt şeklinde kaldırdım. Sırt, bel, kalça mümkün olduğunca yerle temas etmeden tekrar yukarıya. Çıkarken lastiği de gerdirdim. Evet, bravo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Haydi yukarıdayım. Lastiği gerdirdim, kaldım orada. Kalçayı sıkıştırmayı unutmuyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve hop yavaşça aşağıya doğru indim. Evet, çektik ayakları. Hop küçüldüm. Uzattık. Lastikleri çıkartabiliriz. Şimdi soğuma egzersizlerimize geçeceğiz. Hop, yatıyoruz sırt üstü. Sağ ayağımı aldım. Karnıma doğru çektim. Evet. Parmak uçlarını kendime doğru çekiyorum. İleriye uzattım parmak ucunu. Tekrar çektim kendime. İleriye. Kendime çektim parmak ucumu. Sağ elimle parmak ucundan tuttum. Bacağı yukarıya doğru kaldırdım. Burada önemli olan diz kapağının bükülü kalmaması. Eğer diz kapağı bükülü kalıyorsa ayak bileğinden de tutabilirsiniz. Arka bacaktaki gerginliği hissettiniz. Evet. Gittik kaldık. Yavaşça bırakıyorum. Sol dizi çektim karnıma doğru. Parmak ucunu kendime yaklaştırdım. Evet. İleriye uzattık. Çektim tekrar. Uzattık ileriye. Çektim parmak ucunu ve tuttum parmak ucundan. Bacağı yukarıya kaldırdım. İki bacak arasındaki gerginliği hissettik. Yavaşça bıraktım. İkisini de çekiyorum tekrar karnıma doğru. Parmak uçlarını yaklaştırdım. İleriye uzattım. Tekrar çektim. İleriye. Evet, bırakıyorum. Uzattım. Kollarımı sağa sola açtım. Evet. Sağ yana doğru döndüm. Vücudumu çevirdim sağ yana doğru. Döndüm ve kaldım orada sadece. Kolları gerdirdik burada biraz. Evet. Başı hafifçe kaldırabiliriz. Bıraktık. Diğer tarafa dönmeye çalışıyoruz. Evet. Bıraktım. Kalktık minderden. Olduğum yerdeyim. Nefesteyiz şimdi. Burada yavaşça burundan aldık nefes. Yukarıdayım, kaldım orada. 5, 4, 3, 2, 1. Verdik ve tekrar aldım nefes.
Verdik ve son kez aldım derin nefes. Verdik nefes ve evet, bugünkü egzersiz programımız bu kadar. Kol, karın, kalça, basen, başka ne çalıştık biz bugün? Sırt, omuz çalışmalarını yaptık. Aslında tüm vücut çalıştık bugün. Bir sonraki egzersiz programında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
First Lady Sağlıklı Yaşamı sundu.